Beyaz bina yok mu? Beyaz binanın en alt, en altındayım. Taş dükkanın üstünde oturuyorum ben. Burada Aktepe tarafı. Otobüs geldi. Nereye gidiyor? Ulus'a gidiyor. Bizim otobüs de birazdan yukarıdan gelecek. Ha, orada da köpek var. Gel hav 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 hav. Gel. Hav hav gel. Hav hav hav. Gel. Gel. Hav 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 hav. Gel la buraya. Gel buraya. Gel. Hav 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 hav. Gel. Gel lan gel. Hav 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 hav. Gel. Gel lan buraya. Şu altında anten var. O antenin hizasındayız biz.